Nerede kaldı bunlar ya? Zaten bu kızlar hep böyle bekletir. Acaba diyorum saatler bir saat ileri alınınca bunlar adapte olamadı mı? <laughs>
Aman kafana taktığın şeye bak. Keşke hiç inmeseler, gelmeseler aşağı filan.
E tabii elbiselerini birleştirmek birazcık vakit alabilir değil mi? Parola neydi Kinyas?
Konser kızlara zehir edecek. İşte parmak, işte ip. <laughs>
Ay, siz yok musunuz? Hah, geldiler.
Aslı bunların sizin ne haliniz böyle? Nereden buldunuz bu elbiseleri siz? Biliyorum çaldınız bunları siz değil mi Ay Aslı?
Tamam canım, sakin ol bir taneciğim, ben gerekeni yaparım. Otur bakayım sen, otur. Ha, sakin ol canım, sakin ol. Ne bu haliniz sefil kızlar ha? Ne bu saç baş Filiz Akın gibi olmuş. Niye bu kadar güzelleştiniz canım? Çıkın yukarı çabuk. Biraz yüzünüzü silin, çirkinleşin. Ay takacaklar oğlan çocuklarına peşimize. Ondan sonra başımızı belaya sokacaklar. İnanılır gibi değil.
Konsere geç kalacağız.
E zaten Kinyas abi özel kostümüyle bizi gölgede bırakıyor.
Çok konuştuklikli, çok komikliklikli. Çiçek kafa.
Rezil olacağız. Ay Aslı bunlar istedikleri kadar güzel olsunlar. Nasıl yanlarında kim var? Kinyas var.
Ay tabii tabii canım.
Bol bol fotoğraf çek tamam mı? Foto böyle böyle.
Tabii çekeceğim, tabii. Ayrıca kızlarla benim fotoğrafım yok. Bir de ben çok fotojenikimdir. Bir peynir diyeyim, o yanaklar böyle gamzeler çıkar, yumuk yumuk olur. <laughs> Yalnızdayım kızlar, bitti.
Artık gitsek iyi olacak.
Bak Kinyas parmağındaki ipi unutma tamam mı?
İp burada, hiç merak etme. Değil mi? Evet evet burada. Bak şaka, espri. <laughs> Haydi bana bir şey diyor musunuz? Ben kaçtım.
Yok yok, sen işini biliyorsun zaten. Hadi güle güle.
O zaman operasyon başlasın.
Haydi bakalım.
Önce küçük cimcime gel bakalım.
Oh.
Diğerleri kollara. Gir. Sen de diğerine.
Hadi hadi hadi.
Hop kıstırtma. Evet gidelim.
Dibinden ayrılmasınlar. Ellerini sakın bırakma, tamam mı?
Ayrılamam zaten. Kilitledim zaten.
Ha, ha.
Haydi.
Hadi iyi eğlenceler.
Gidelim konsere.
Ay nasıl olacaksın? <laughs>
Of! Ya Aslı ya.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı.
Ya bunlar niye bu kadar güzel ha?
Tamam.
Ya nefret ediyorum bunlardan.
Tamam canım. Ay yapma. Yapma şöyle nefes al. Ay yine sinir tıkadı yavrumu.
Tıkadı beni.
Ay canım sakin ol.